Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu elektriksel potansiyel. Elektriksel potansiyel tanımını vermeden önce elektriksel potansiyel enerjini bir hatırlayalım arkadaşlar. Elektriksel potansiyel enerji neydi? Şimdi artı yüklü iki cismi düşünelim arkadaşlar. Artı yüklü iki cismi yan yana koyduğumuzda bunlar normalde birbirlerini ne yapacaklar arkadaşlar? İtecekler. Bunlar birbirlerini sonsuza kadar itsinler. Biz tekrar bu yükleri ilk konumuna getirmek için ne yapacağız arkadaşlar? Elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapmış olacağız. Yani şuradaki F kuvvetimiz arkadaşlar, F kuvvetimiz bunların birbirlerine uyguladığı kuvvet. F üssü kuvveti de arkadaşlar biz sonsuzdaki bu yükleri ne yaptık? Biz uygulayarak ilk konumlarına geri getirdik. Biz uygulayarak ilk konumlarına geri getirdiğimiz için normalde bu taraf olan kuvvete ters yönde bir kuvvet uygulayarak getirdiğimizden dolayı elektriksel kuvvetlere karşı bir ne yapmış olduk arkadaşlar? İş yapmış olduk. İşte elektriksel kuvvetlere karşı yapılan bu işe biz ne adını vermiştik? Elektriksel potansiyel enerji adını vermiştik. Zıt yüklü cisimleri de düşünecek olursak arkadaşlar, normalde bunları birbirine bıraktığınızda arkadaşlar, normalde bunlar birbirlerini ne yapacaktır? Çekecektir arkadaşlar. Bunlar çektiler ve yan yana geldiler arkadaşlar. Yan yana geldiler. Biz bunları tekrar ilk konumlarına geri getirmek için arkadaşlar, ilk konumlarını geri getirmek için şu kuvvetlere karşı tekrar ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bir kuvvet uygulamamız gerekir. Dolayısıyla bu kuvvet nedir? Elektriksel kuvvettir. Bu da bizim uyguladığımız kuvvet. Yani elektriksel kuvvetlere karşı ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk durumlarına getirmek için bir iş yapmış oluyoruz. Bir iş yapmış oluyoruz arkadaşlar. İşte elektriksel kuvvetlere karşı yapılan bu işe biz ne ad veriyoruz arkadaşlar? Elektriksel potansiyel enerji adını veriyoruz. Ve bunu da nasıl ifade etmiştik? Elektriksel potansiyel enerji eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D bağıntısıyla ifade etmiştik. Şimdi buradaki mantığı buraya getirelim şimdi arkadaşlar. Elektriksel potansiyel nedir? İşte artı Q yüklü bir cisim ile artı 1 kulompluk bir Birim yükü yan yana koyduğumuzda yine bunlar birbirlerini ne yapacak arkadaşlar? İtecek arkadaşlar. Bunlar birbirlerini iterken bu ne yapacak? Bu sonsuza gidecek. İşte bu sonsuza gidecek arkadaşlar. İşte sonsuzdaki artı bir kulompluk yükü biz tekrar ilk konumuna geri getirmek için arkadaşlar, ilk konumuna tekrar getirmek için sonsuzdaki ne yapacağız arkadaşlar? İlk elektriksel kuvvete karşı ters yönde bir ne yapacağız arkadaşlar? İş yapacağız. İşte elektriksel potansiyel enerji arkadaşlar. Elektriksel potansiyel enerji artı bir kulompluk yüke karşı artı bir kulompluk yükün üzerindeki elektriksel kuvvete karşı yapılan işe biz ne ad veriyoruz arkadaşlar? Elektriksel potansiyel enerji adını veriyoruz. O zaman bu da elektriksel potansiyel de bir elektriksel potansiyel enerji olduğuna göre elektriksel potansiyel enerjinin bağıntısını bir yazalım. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D. Kime karşı yapılan elektriksel kuvvete karşı yapılan iş kimin üzerindekiydi bu? Artı 1. O zaman ben şunun üzerine şuraya artı 1'i yazarsam arkadaşlar işte bundan çıkacak sonuç bize neyi verecek? Elektriksel potansiyelin bağıntısını verecek. Yani K çarpı Q bölü, artık Q1 demeyelim, Q bölü D olacak arkadaşlar. Yani elektriksel potansiyel bağıntımız ne olur arkadaşlar? V eşittir K çarpı Q bölü D olur. Elektriksel potansiyel fizik formüllerinde, fizik bağıntılarında V harfiyle gösterilir arkadaşlar. Elektriksel potansiyel skaler bir büyüklüktür arkadaşlar. Skaler bir büyüklüktür arkadaşlar. Büyüklüktür. Yani vektörel değil. Vektörel olmadığı için arkadaşlar, vektörel olmadığı için arkadaşlar, vektörel işlem bunlarda kesinlikle yapılmaz arkadaşlar. Skaler olduğu için de arkadaşlar dikkat diyoruz. Yük işaretleri skaler olduğu için yük işaretleri arkadaşlar işlemlerde alınır. İşaretleri işlemlerde kesinlikle ne olur arkadaşlar? Kesinlikle alınır arkadaşlar. Alınır. Evet. Birimi de nedir arkadaşlar? Elektriksel potansiyelin birimi de volttur arkadaşlar. Volttur.
Evet, artı Q yüküyle artı 1 kulompluk yük arasındaki bir bağıntıya bakıp bunları bir yorumlayalım arkadaşlar. İşte bu noktadaki herhangi bir noktadaki potansiyel arkadaşlar sanki burada bir birimlik yük varmış gibi kabul ederiz. Yani şu mesafeye ben D dersem, biraz önce de söyledik arkadaşlar, yük işareti alınır. Yük işareti alınırsa bura artı K Q bölü D olur arkadaşlar. O zaman burada matematiksel ifadeleri yorumlarsak arkadaşlar, biliyorsunuz burası artıysa paydayla bu ifade ters orantılıydı. Yani bunun anlamı ne demektir arkadaşlar? Yük olan uzaklık artarsa o zaman potansiyel ne olacaktır? Azalacaktır. Yükü olan uzaklık giderek azaltılırsa, buradan buraya doğru gelirse arkadaşlar, o zaman elektriksel potansiyel artacak demektir. Yük miktarıyla da arkadaşlar doğru orantılıdır. Yani şuradaki yükün miktarını artırırsak bu noktadaki elektriksel potansiyel artar. Buradaki yükün miktarını azaltırsak arkadaşlar bu noktadaki elektriksel potansiyel azalır. Eksi yüklerde bu nasıl olur? Bir de ona bakalım. Evet. Nedir? Yük işaretleri alınıyordu. V eşittir. Yükün işaretini aldım. K çarpı eksi Q bölü aradaki uzaklığa da D diyelim bu noktaya olan uzaklığına. Bölü D. Evet. Eksiyi başa aldık arkadaşlar. Ne olur? V eşittir. Eksi K Q bölü D. Matematikte biliyoruz ki şu eksiden dolayı arkadaşlar bununla bu doğru orantılı. Elektriksel potansiyelle yük nasıl orantılı arkadaşlar? Bu kez ters orantılı olur. Yani arkadaşlar mesafeyi artırırsak, bu yük olan mesafeyi artırırsak arkadaşlar, yani şura artarsa elektriksel potansiyelim de artar. Bu nokta ile olan arasındaki uzaklık azaltılırsa arkadaşlar o zaman elektriksel potansiyelim de azalır. Yük miktarıyla da ters orantılıdır. Yani bunun yük miktarını artırırsak elektriksel potansiyelim azalır. Yük miktarını azaltırsak elektriksel potansiyelim artar. Evet, bir noktanın toplam potansiyeline bakalım şimdi arkadaşlar. İşte şurada benim Q1 yüküm olsun. Q1 yüküm olsun. Burada Q2 yüküm olsun arkadaşlar.
Ve şurada da bir Q3 yüküm olsun. Ve şu noktadaki A noktasındaki toplam potansiyel sorulsun arkadaşlar. Toplam potansiyel sorulsun. Bu artı işaretleri de alalım isterseniz. Bu artı olsun, bu eksi olsun. Bu da artı olsun. İşte A noktası Q1'in A'ya olan uzaklığına D1 dersek arkadaşlar. Bundan dolayı A noktasındaki toplam potansiyelim ne olur? Q1'den dolayı potansiyelim. Evet, K çarpı artı Q1 bölü D1 olur arkadaşlar. Evet, Q2'nin A'ya olan uzaklığına da D2 dersem arkadaşlar. Q2'den dolayı A noktasındaki potansiyelim ne olur arkadaşlar? Buna V2 dersem K çarpı eksi Q2 bölü D olur. Yük işaretleri alınır. Bunu K Q1 bölü D1 olarak yazarsam bunu da eksiyi başa aldım. K Q2 bölü D2 olarak yazarız arkadaşlar. Q3'ün A noktasına olan uzaklığına da D3 dersek arkadaşlar. O zaman Q3'ün A noktasında oluşturduğu potansiyelim ne olur? K çarpı artı Q3 yük işaretleri alınır. Çünkü skaler bir büyüklüktür. Bölü buraya olan uzaklığım D3'tür. O zaman arkadaşlar bu da K Q3 bölü D3 olur. O zaman A'daki toplam potansiyelim ne olur arkadaşlar? Bu potansiyellerin toplamıdır. Yani V1, V2, V3. Başka bir ifadeyle K Q1 bölü D1 eksi K Q2 bölü D2 artı K Q3 bölü D3'tür deriz. Evet, bu anlattıklarımızla ilgili şimdi örnek yapalım arkadaşlar. Örnek yapalım. Qx ve Qy yüklü cisimler şekildeki gibi sabitlenince K ve L noktalarındaki elektriksel potansiyel VK ve VL oluyor. Buna göre VK bölü VL oranı nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar VK'yı bir bulalım arkadaşlar. VK eşittir. Ve hem X'ten dolayı burada bir potansiyel hem de Y'den dolayı burada bir potansiyel oluşur. Potansiyel bağıntımda neydi arkadaşlar? Elektriksel potansiyel K çarpı Q bölü D idi. Q yazarken de yük işaretlerini ne yapıyorduk arkadaşlar? Alıyorduk. O zaman X'in ki K çarpı artı 3Q bölü X'in K'ya olan uzaklığımız D.
Evet, bir de burada bir yükümüz daha var. Dolayısıyla bu yük de K'da bir potansiyel oluşturacak. Bu da artı K çarpı yük işareti alınır. Eksi Q bölü Y'nin K'ya olan uzaklığı D, D, 2D, 2D. Buradan da arkadaşlar, buradan da 3'ü başa aldım. 3KQ bölü D eksi artı ile eksi eksi KQ bölü 2D çıkar. Şunu 2 ile genişletirsem arkadaşlar 6 1 çıkardık 5. O zaman arkadaşlar K noktasının potansiyeli 5KQ bölü 2D çıkar. Bu bağıntıyı bir de L için uygulayacak olursak L'ye hem X'ten dolayı bir potansiyel oluşur. L'de hem de Y'den dolayı bir potansiyel oluşur. Evet, K çarpı X'ten dolayı yük işareti alınır. Artı 3Q bölü X'in L'ye olan uzaklığı DD 2D 2D. Evet, artı K çarpı yük işareti alınır. Eksi Q bölü L'ye olan uzaklığım D kadar. D kadar. Evet, buradan da arkadaşlar, buradan da 3'ü başa aldık. 3KQ bölü 2D artı eksi eksi KQ bölü D. 2 ile genişlettik arkadaşlar. 2 ile genişletirsek burası 3KQ bölü 2D eksi 2KQ bölü 2D olur. Evet, işlemi de yaparsak KQ bölü 2D sonucuna ulaşırız. Bizden VK bölü VL oranı istenmiş. VK bölü VL. VK'yı aynen al. 5KQ bölü 2D. VL'yi ters çevir çarp. 2D bölü KQ. KQ'lar ve 2D'ler sadeleşirse cevabımız ne olur arkadaşlar? 5 olur. Evet, gelelim bu soruya. Şekildeki yüklerin O noktasında oluşturduğu potansiyel nedir diye sorulmuş. O noktasında oluşturduğu. Potansiyel bağıntımızı önce bir hatırlayalım. K çarpı Q bölü D idi arkadaşlar. Bu noktada hem bundan dolayı bir potansiyel, hem eksi 3Q'dan dolayı bir potansiyel, hem de eksi 2Q'dan dolayı bir potansiyel oluşur. Evet, bundan dolayı oluşan potansiyele V1, bundan dolayı oluşana V2, bundan dolayı oluşana V3 dersem arkadaşlar. V1'im ne olur arkadaşlar V1'im? Evet, şu bağıntı uygular, yük işaretini de alırsam arkadaşlar K çarpı artı 6Q bölü R, Artıyı da başa ve 6'yı da başa aldık. 6KQ bölü R olur. V2'yi bulacak olursak, yani eksi 3Q'nun oluşturduğunu bulacak olursak K çarpı eksi 3Q bölü buraya olan uzaklığı R kadar. Bu da eksi 3KQ bölü R çıkar. Eksi 2Q'nun oluşturduğu potansiyele V3 demiştik. K çarpı eksi 2Q bölü bunun buraya olan uzaklığı R kadar arkadaşlar. Bu da ne olur? Eksi 2KQ bölü R olur. O noktasındaki toplam potansiyeli ne olur arkadaşlar? Bunların toplamıdır. Yani V1 artı V2 artı V3. Dikkat edin, vektörel işlem yapmıyoruz. Neden? Elektriksel potansiyel skaler bir büyüklüktür arkadaşlar. O zaman bunları işaretleriyle toplayacağız. 6KQ bölü R eksi 3KQ bölü R eksi 2KQ bölü R. Paydalar eşit. O zaman payı toplarsak cevap ne çıkar arkadaşlar? KQ bölü R çıkar. Evet, gelelim arkadaşlar üçüncü sorumuza. K noktasının potansiyeli 20 volt ise L'nin potansiyeli kaç volttur diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar K noktasına hem artı 5Q'dan hem de eksi 8Q'dan dolayı bir potansiyel oluşur. Potansiyel de skaler olduğu için bunların oluşturduğu toplam potansiyel K noktasının potansiyelini verir. Potansiyel bağıntımız da neydi? V eşittir KQ bölü D'ydi arkadaşlar. Her birim uzaklığa D dersek arkadaşlar, D dersek K'daki potansiyelim eşittir K çarpı yük işareti alınır artı 5Q bölü, evet, bunun K'ya olan uzaklığı D kadar, D kadar. Evet, artı K çarpı yük işareti alınır eksi 8Q bölü bunun arkadaşlar, bunun şöyle yapalım. Evet, buraya olan uzaklığı 2D kadar arkadaşlar. Bölü 2D. Burası 5 KQ bölü D. Burası artı eksi eksi 8'de baş aldık KQ bölü 2D. 2D. 2 ile genişlettik.
10 KQ bölü 2D eksi 8 KQ bölü 2D. Buradan VK eşittir. Paydalar eşitse payı çıkarırız. 2KQ bölü 2D. Evet arkadaşlar. İkiler de sadeleşir. İkiler de sadeleşir. Dolayısıyla KQ bölü D soruda neymiş? 20 voltmuş arkadaşlar. 20 volt. Cevap bitti mi? Hayır. L'deki potansiyel isteniyor bizden. L'deki potansiyel de yine hem artı 5Q'nun hem de eksi 8Q'nun L'de oluşturduğu potansiyeller toplamıdır. O zaman VL eşittir arkadaşlar. VL eşittir. K çarpı artı artı 5Q bölü, evet, artı 5Q'nun buraya olan uzaklığı ne kadar arkadaşlar? Dikkat edersek şurası benim 4D. Burası benim 3D. O zaman geometriyi kullanırsam 3, 4, 5. O zaman artı 5Q'nun L'ye olan uzaklığı 5D çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla burası 5D oldu. Artı K çarpı eksi 8Q eksi 8Q kaç D? 4D bölü 4D. Bu da eşittir arkadaşlar. 5'i başa aldık. 5KQ bölü 5D eksi artı eksi eder. Eksi 8'de baş aldık. KQ bölü 4D eder. Sadeleştirmeleri yapacak olursak şu 5'ler gider. 4 gitti. 8'i 4'e böldük. 2. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? Artı 1 eksi 2. Yani eksi eksi KQ bölü D çıkar gençler. KQ bölü D'yi ne bulduk? 20 volt bulduk. O zaman L'nin potansiyeli ne olur? Eksi 20 volt olur deriz arkadaşlar.